Çiftçiyi ilgilendiren bir şey var. O da ürününün hak ettiği fiyatı, maliyetinin karşılığındaki fiyatı piyasada bulması. Çiftçi bu bununla ilgili, biz de bunu temin edeceğiz. Hepsi bu. Kısacası özeti bu. Uzun hikaye bizim tarafımız. Yani bilim tarafı.
Tamam.
<laughs> İki, e, girdilere daha kolay erişebilecek ve girdilerin de, yani şu anda çiftçi yaklaşık yüz altmış iki yüz milyar lira cebinden girdi parası veriyor. Bunun da yüzde on beş ile yirmisi arasında ürünle ilgili arasını sübvanse edeceğiz ama bu şekliyle değil. Nasıl? Çiftçi e, gübreyi toprağa attığı anda kartına attığı gübrenin yüzde yirmisi yüklenecek. Gidip mazotu kullandığı zaman kartına mazot parası yüklenecek. Yani fabrikada veyahut da bankada e, değil, direkt odağında, yerinde çiftçiye bu e, girdi sübvansiyonları sağlanacak.
Peki.
Yani hem yüzde on beş yirmi girdiler sübvanse edilecek, hem de çiftçinin beklediği fiyat piyasada kendisine e, kendisine ne diyelim e, temin edilecek.